CHP yüzyıllarca Kürtlere, Alevilere nasıl zararlar verdiğini ben bu ülkede gördüm. Belediyeleri nasıl soyduklarını gördüm. Nasıl yolsuzluk yaptıklarını gördüm. Bugün baklava kutularından çıkan rakamları gördük. Bugünkü Kürtlerin atası olan Selahattin Eyyubi eğer Cumhuriyet tarihinde yargılanmış olsaydı CHP'nin atası onu da asacaktı. Bütün orman yangınlarının bölgelerine baktığınız sürece hepsi CHP belediyeleri il sınırlarında. Hiçbir şey hayatta tesadüf değildir. Bozuk da olsa saat bir kere de olsa doğruyu gösterirmiş her zaman. Milletin atası ağır sanayilerde devrimler inşa ederken CHP'nin atası bu ülkede şapkayla, çarıkla, pantolonla, kılık kıyafetle, sakalla uğraştı. Musul Kerkük Antlaşması 1926'da yapıldı. Baktığın zaman Musul'u Kerkük gibi elinde altın petrol rezervlerini kalktı. Petrol yatağını kalktı, İngilizlere teslim etti. O yüzden CHP'nin atası 1923'te bu ülkeyi nasıl İngilizlerin himayesi altına girdiyse CHP'de şu an atasının izinden çıkmıyor. Sırrı Süreyya Önder vardı rahmetli. Çok güzel bir açıklaması vardı. CHP yüzyıllardır Kürt halkını kullanıyor demiştir. Konuşması var Muharrem İnce'nin, diyor ki Demirtaş cezaevinden çıkmamalı diyor. Utanmazlar. Demirtaş'ın dokunulmazlığını mecliste ilk kaldıran da maalesef CHP oluyor. Bugün çözüm sürecine karşı çıkanlar CHP'ydi. Niye CHP? Çünkü CHP Kürt halkını sevmiyor. Kürt çocukları ölsün istiyor. Kürt çocukları ölsün. İki tane kardeşim var senin. Birisi dağda, birisi şehirde. Şimdi birbirlerini öldürmeleri sence hoş bir şey mi? Birisini kandırmışlar zamanında, dağa çıkarmışlar. Birisi de burada yaşıyor. Niye öldürsün insanlar ya? Uzlaşsınlar. Huzur içinde yaşasınlar. Doğuya huzur gelsin. Recep Tayyip Erdoğan bunun mücadelesini yaptı. Başardı mı başardı. İşiniz gücünüz algı yapıyorlar. Sokaklarda da algı yapıyorlar. Halkı galyana getiriyorlar. Özgür Özel, senin o kadar milletvekilin var. Senin kızın var. Belediye başkanların var. Parti başkanların var. İl başkanların var. İlçe başkanların var. Milletin çocuğunun başını yakacağına Sibab'ın yiyorsa oğlum çıksana lan meydanlara. Al çocuğunuzu çıkın siz. Milletin çocuğunu niye başına yakıyorsunuz? Hayrola? Bu cesareti nereden buluyorsun sen? 34 yıldır PKK ile aynı sandığa oy atan bu CHP PKK silah bıraktır diye bir günde sattı. İşte CHP budur. Net. Bir günde adamı satar arkadaşım. Deniz Baykal'ı kim sattı? Kılıçdaroğlu vurdu. Kasatte. Kılıçdaroğlu'nu kim vurdu? Özgür Özel vurdu. Özgür Özel'i kim vurdu? İmamoğlu. Bunlar böyle gidiyor arkadaşım. Tamam mı? Bunlar birbirini vururlar. Biz çözüm sürecine bakarız. Doğuya huzur geldi mi? Barış geldi mi? Getirdi mi? Kim getirdi? Önemli değil. A parti, B parti. Sen de getirsen benim için baş tacısın. CHP bunu istemez tabii. CHP çünkü kaostan geçinen bir parti kardeşim. Bitmesini ister mi CHP? Malzemesi bitecek çünkü. Seçim malzemesi kalmayacak ya. Özgür Özel genel başkan oluyor. Abi ülkeye verdiği sözü ne biliyor musun? Büyük rakıyı 140 TL yapacağım. Oğlum bana seçim vaadini açıkla lan. Büyük rakı 140 olsan olur, 1 milyon olsan olur. Bana seçim vaadini söyle. Bunların atası da zamanında Dolmabahçe'de rakı balık yapmıyor muydu arkadaşım? Bunların kökünde var. Ekrem İmamoğlu rakı balık yapmadı mı? Bak şimdi Silivri'de rakı balığı yaptırıyorlar ona. Anladın mı? Ya CHP'nin atası bu ülkeyi mahvetti diyorum. Bak sana net konuşuyorum ya. Bitirdi. Biz bugün bu sıkıntıyı yaşıyorsak ülkeler CHP'nin atası yüzünden çekiyoruz. Ya bugün sen din adamlarını niye asıyorsun arkadaşım? Ne yaptı sana din adamları? Ne zarar verdi? Şeyh Said Rıza şeriat istedi diye vatan haini ilan edildi bu ülkede ya. Erdoğan'ı Edirne'den Kars'a diyorsun. Bir tane satmış olduğu toprak yok. Ama CHP ve CHP'nin de bu ülkede nasıl topraklar, nasıl neler sattığını çok çok iyi biliyor bu halk. Bak bugün senin petrol yatağın Musul, Kerkük elinde olmuş olsaydı sen bugün petrolü 5 liraya kullanacaktın. Niye bunu konuşmuyorsun? He? Senin bugün petrol yatağını İngilizler kullanıyor. İngilizler, İngilizler. Almanya'nın atası sana kalkmış BMW'yi, Mercedes'i, Volkswagen gruplarını kurmuş. İngiltere'ye gidiyorsun, Chrysler'ı kurmuş. Amerika'ya gidiyorsun, onu kurmuş. Senin ülken ne yapmış abi? Ülkende yapılan tek bir şey var.
Rakı balık. Yarın öbür gün CHP iktidar olsun. Seni beni de asacak ya. Bırakmayacak Hasan. Bırakmayacak kardeşim. Benim adım Murat bak. Murat adım kadar söylüyorum sana. Bırakmayacak abi. Niyeti bu. Niyeti bozuk. Bunların temeli bu. Temelinden böyle geldi bu adamlar ya. Bu adamlar temelinde toprak satan seni beni mi satmayacak? Bunlar temeli bozuk. Temeli. Bunların temelisi yok. Adam Dolmabahçe Sarayı'nda en güzel yerde otururken Erdoğan saray yapmış. Erdoğan saray babasının adına yapmadı kardeşim. Orada kimleri ağırlıyor? Boğaz'ın en güzel yerinde oturan insanlar da belli.
Diyoruz ki olası bir erken seçimde kime oy vereceğiz?
Kesinlikle CHP dışında her partiye açığım.
AK Parti mi?
AK Parti olur, DEM olur. Zaten demliyim kendim de. Yani aklına gelmeyecek en son Anahtar Partisi, Manahtar Partisi şönemde atacağım. CHP dışında atmayacağım. Çünkü CHP yüzyıllarca Kürtlere, Alevilere nasıl zararlar verdiğini ben bu ülkede gördüm. Belediyeleri nasıl soyduklarını gördüm. Nasıl yolsuzluk yaptıklarını gördüm. Ekrem İmamoğlu'nun 20 yaşındaki oğlu bu kadar mal varlığına nasıl sahip olduğunu gördüm. Metrobüslerin nasıl yandığını gördüm. Ulaşımın nasıl etkilendiğini gördüm. Klimaların nasıl çalışmadığını gördüm. İstanbul'u nasıl susuz bıraktığını gördüm. Artı CHP'nin atasının 23'te kurmuş olduğu Cumhuriyet'te maalesef Sabiha Gökçen diye bir figüran yaratıldı bu ülkede biliyorsun. O da gitti Dersim'i bombalandığında alnından öpüldü abi. Alevileri alnından öptü. Bugünkü Kürtlerin atası olan Selahattin Eyyubi eğer Cumhuriyet tarihinde yargılanmış olsaydı CHP'nin atası onu da asacaktı. Şeyh Saidler asılmadı mı? Rızalar asılmadı mı? 51 imam asılmadı mı? Ya bunun gibi binlerce örneği var zaten. O yüzden CHP bu ülkede milli güvenlik sorunu her zaman olmuştur. Kurulduğu itibariyle olmuştur. O yüzden kesinlikle CHP'ye oy verilmemesini tavsiye ediyorum. En son Tekirdağ Kumbağ'daki olayı gördünüz mü bilmiyorum. 3 gündür Tekirdağ Kumbağ'da yaşayan insanlar su alamıyor. Su sırasına girmiş. Belediye kimde? CHP'de. Bütün orman yangınları var diyorsunuz. Bütün orman yangınlarının bölgelerine baktığınız sürece hepsi CHP belediyeleri il sınırlarında. Hiçbir şey hayatta tesadüf değildir. Bozuk da olsa saat bir kere de olsa doğruyu gösterirmiş her zaman. Yani o yüzden CHP'ye karşıyım. CHP'nin atasına da karşıyım. CHP'nin atası bizlere çok zarar verdi. Ülkeye çok zarar verdi. Milletin atası ağır sanayilerde devrimler inşa ederken maalesef CHP'nin atası bu ülkede şapkayla, çarıkla, pantolonla, kılık kıyafetle, sakalla uğraştı. İşte aradaki fark bu. Ama bugün ben sana bir şey söyleyeyim. Erdoğan bugün son 20 yılına değerlendirelim. Bir CHP'nin atasının son 20 yılına bakalım. Erdoğan CHP'nin atasından daha çok başarılı bu ülkede maalesef. Kesinlikle 58-16 kalkmalıdır. 58-16 varsa bütün cumhurbaşkanları için aynı şartlarda uygulanmalıdır. Anayasa maddeleri değiştirilmelidir. Çünkü anayasa maddesi CHP'nin atası kurduğunda Cumhuriyet'inde anayasa maddeleri zaten dışarıdan alınmış maddeler. Kendi maddeleri de değil. Yani sonuçta İngilizlere, Fransızlara, İtalyanlara boyun eğmiş bir ataları var bunların biliyorsun. İşte Lozan'da doğu sınırları yani Suriye'dir, Irak'tır vesaire kimlere verdiğini gördünüz. Lozan Anlaşması'na bakarsanız. Musul Kerkük Anlaşması 1926'da yapıldı. Baktığın zaman Musul'u Kerkük gibi elinde altın petrol rezervlerini kalktı. Petrol yatağını kalktı İngilizlere teslim etti. Bugün Osmanlı'yı işte içten vuranlar İngiliz ajanlığı yapanlardı. Bugün Türkiye'de içten vuranlar maalesef İngiltere'den para isteyenler. Türkiye İngiltere'ye şikayet edenler. O yüzden CHP'nin atası 1923'te bu ülkeyi nasıl İngilizlerin himayesi altına girdiyse CHP'de şu an atasının izinden çıkmıyor. Maalesef Kesinlikle İngiliz himayesi altında yaşıyorlar. Kimlerden nasıl para aldıkları, işte kimleri bu ülkeyi nasıl şikayet ettiklerini gördük. O yüzden dolayıdır ki kesinlikle bir Kürdün, gerçek bir Kürdün, gerçek bir Alevi'nin CHP'nin peşinden gitmesine karşıyım. Bizim partimiz DEM Partisi. Ben sonuçta Demirtaş'ı destekliyorum. Demirtaş'a oy atıyorum. Maalesef Esenyurt'ta Başak Demirtaş'ı aday göstermememek için. Çünkü Başak Demirtaş'a sözü geçmeyecekti Ekrem İmamoğlu'nun. Bir gecede Ahmet Özer'le yer değiştirdi. Bugün Başak Demirtaş'tan daha değerli, daha saygın bir tane başkan olmayacağını Kürt halkı çok iyi biliyor. Kürtlere son sözüm şu olsun. Kesinlikle, kesinlikle celladınıza aşık yaşamayın. Celladınızın peşinden gitmeyin. Sırrı Süreyya Önder vardı rahmetli, mekanında cennet olsun. Barış elçimiz diyelim. Maalesef çok güzel bir açıklaması vardı. CHP yüzyıllardır Kürt halkını kullanıyor demiştir. Girerseniz YouTube'dan da bakabilirsiniz. Gerçekten CHP seçimlerde de gördük, son belediye seçimlerinde Kürt halkını kullandı. Ama Kürt halkı kendini bir kere kullandırtır, bir daha da kullandırtmaz. Bunlara sandıkta en iyi cevabı da vermesini de bilir. Verecek de zaten, tamam mı? Kesinlikle de netim. Ben bugün Demirtaş'a selam söyleyenler, geçen YouTube konuşması var Muharrem İnce'nin, diyor ki bak aynen cümlesini söylüyorum, dinletebilirim buradan Türk halkına. Demirtaş cezaevinden çıkmamalı diyor. Utanmazlar. Ahlakı bozulandan insanlar da Demirtaş'ın dokunulmazlığını mecliste ilk kaldıran da maalesef CHP oluyor. Demirtaş cezaevinden çıkmamalı diyen de yine Muharrem İnce oluyor. Ya böyle bir sistem olur mu ya? Ya sen bugün Demirtaş'ı tamam Erdoğan attı diyoruz da Erdoğan atarken de bunu sonuçta CHP'de destek vermedi mi? CHP vekilleri destek vermedi mi? CHP o zamanki genel başkanı Kılıçdaroğlu, yardımcısı Özgür Özel değil miydi? Tamam mı? Niye bunları konuşmuyoruz? Yani tek taraflı Erdoğan adalet sisteminde şöyle bir şey var. Erdoğan seni tek başına bir yere kadar cezaevine atar. Gücü bir yere kadar yeter. Ama bugün baklava kutularından çıkan rakamları gördük. Belediyeleri nasıl soyduklarını gördük. Nasıl hırsızlık, nasıl yolsuzluk yaptıklarını gördük. Demirtaş zamanında bana o zaman HDP'ydi biliyorsun. HDP'nin bana bir tane belediyenin yolsuzluğunu gösterebilir misin? Gösteremezsin. Çünkü Demirtaş'ın da bir tane yolsuzluğu yoktu. Demirtaş adam gibi adam da Türk siyasetinde. Harcandı gitti. Demirtaş bugün bence Türk halkının şu an ihtiyacı var. Cezaevinden bir an önce çıkartılmalıdır ve bu ülkenin başına bir şekilde olsa ama ekonomisine, ama maliyesine, ama adaletine, ama bir yerine getirilmekle zorunludur. Gerçekten kendi hukukçudur biliyorsun. Kendi avukattır. Kendi bugün gerçekten iyi eğitimli bir insandır. Bugün 2015'te ne söylediyse yıl 2025 olmuş. 10 sene geçmiş aradan söyledikleri A'dan Z'ye de çıkmıştır. O yüzden Demirtaş'ı kesinlikle Erdoğan'a buradan ekibine sesleniyorum. Çıkılmalı. Devlet kategorisine yetki verilmelidir. Bugün çözüm sürecine karşı çıkanlar CHP'ydi. Niye CHP? Çünkü CHP Kürt halkını sevmiyor. Kürt çocukları ölsün istiyor. Kürt çocukları ölsün. İki tane kardeşim var senin. Birisi dağda, birisi şehirde. Şimdi birbirlerini öldürmeleri sence hoş bir şey mi? Birisini kandırmışlar zamanında, dağa çıkarmışlar. Birisi de burada yaşıyor. Yani niye öldürsün insanlar ya? Uzlaşsınlar. Huzur içinde yaşasınlar. Doğuya huzur gelsin. Recep Tayyip Erdoğan bunun mücadelesini yaptı. Başardı mı başardı. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan Kürt halkından kesinlikle ne söylüyorum? Bu konuda sınıfı geçtim, bence geçti. Çözüm sürecini getirdiler. Abdullah Öcalan'ı mecliste gören var mı? Bir tane var mı? CHP'li trollere de bir tane söyleyin. Abdullah Öcalan meclise geldi. Abdullah Öcalan ev hapsi aldı. Eve çıktı. Şurada yaşıyor desinize. Adam bak yine İmralı'da. Niye konuşmuyorsunuz bunu? İşiniz gücünüz algı yapıyorlar. Sokaklarda da algı yapıyorlar. Algı galyana getiriyorlar. Özgür Özel, senin o kadar milletvekilin var. Senin kızın var. Belediye başkanların var. Parti başkanların var.
İl başkanlarım var, ilçe başkanlarım var. Milletin çocuğunun başını yakacağına sibabın yiyorsa oğlum çıksana lan meydanlara. Al çocuğunuzu çıkın siz. Milletin çocuğunu niye başına yakıyorsunuz? Hayrola? Bu cesareti nereden buluyorsun sen? Varsa face to face, yani Türkçesi yüz yüze demek. Sibabın varsa seninle yüz yüze her tarafta buluşurum oğlum. Her taraf. Saraçhane, Maltepe, Kadıköy, Ankara, İstanbul fark etmiyor. Adana, Malatya benim için hiç önemli değil. Seninle birebir buluşmaya hazırım. Varsa sibabın teke tek gel de gel buluşalım. Halkı dökmeden gel. Sibabın yiyor mu oğlum? Hadi bekliyorum seni. Sizler utanmaz insanlarsınız. 34 yıldır PKK ile aynı seçimi sandığa oy atan bu CHP, PKK silah bıraktır diye bir günde sattı. İşte CHP budur. Net. Bir günde adamı satar arkadaşım. CHP Deniz Baykal'ı kim sattı? Kılıçdaroğlu vurdu. Kasatte. Kılıçdaroğlu'nu kim vurdu? Özgür Özel vurdu. Özgür Özel'i kim vurdu? İmamoğlu. Bunlar böyle gidiyor arkadaşım. Tamam mı? Bunlar birbirini vururlar. CHP'den bu ülkeye bir cacık olmaz. O yüzden son sözüm, ben Demirtaş'ın sokağa çıkmasını istiyorum. Artık ülkenin başına geçmesini istiyorum. Ülkenin yetkilisi olarak verilmesini istiyorum. Ülkede iyi bir yetki verilmesini istiyorum. Son sözüm Demirtaş abi. Başka bir sözüm de yok. Bugün DEM Partisi seçmenleri Demirtaş'ın lafıyla gittiler CHP'ye oy kullandılar. Ama bugün DEM Partisi seçmenlerinin çoğuna sorsan CHP'ye oy verdiğine bin pişmandır. Nettir sana söylüyorum. Bak net sana söylüyorum. Bin pişmandır. Ellerim kırılsaydı, ayaklarım kırılsaydı keşke CHP'ye oy atmazdım diyen benim bir sürü arkadaşım var bu konuda. Annem babam da dahil olmak üzere. Tamam mı? Bu sefer halk gerçeği gördü. Biz çözüm sürecine bakarız. Doğuya huzur geldi mi? Barış geldi mi? Getirdi mi? Kim getirdi? Önemli değil. A parti, B parti. Sen de getirsen benim için baş tacısın. Getirdi mi adam kardeşim? Sözünde durdu mu? Kan akmasın dedi. Silah bırakmazsan o silahlarla beraber sizi gömeriz dedi mi? Sözünün arkasında durdum. Doğuda var mı çatışma? Ölen var mı? Ne oldu abi? Huzur geldi ya. CHP bunu istemez tabii. CHP çünkü kaostan geçinen bir parti kardeşim. Kaostan geçiniyor. Kaosun bitmesini ister mi CHP? Malzemesi bitecek çünkü. Seçim malzemesi kalmayacak ya. Özgür Özel genel başkan oluyor. Abi ülkeye verdiği sözü ne biliyor musun? Büyük rakıyı 140 TL yapacağım. Oğlum bana seçim vaadini açıkla lan. Büyük rakı 140 olsa ne olur? 1 milyon olsa ne olur? Bana seçim vaadini söyle. Bunların atası da zamanında Dolmabahçe'de rakı balık yapmıyor muydu arkadaşım? Bunların kökünde var. Ekrem İmamoğlu rakı balık yapmadı mı? Bak şimdi Silivri'de rakı balığı yaptırıyorlar ona. Anladın mı? Sonuçta bunların temel yapısı kesinlikle Müslümanlığa dayanmıyordur. Kesinlikle alkole dayanıyordur. Bunların hangi kıbleye selam verdiklerini ben bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ama kesinlikle CHP'den bu halk uzak durmalıdır ya. Ya CHP'nin atası bu ülkeyi mahvetti diyorum. Bak sana net konuşuyorum ya. Bitirdi. Biz bugün bu sıkıntıyı yaşıyorsak ülkeler CHP'nin atası yüzünden çekiyoruz. Ya bugün sen din adamlarını niye asıyorsun arkadaşım? Ne yaptı sana din adamları? Ne zarar verdi? Şeyh Said Rıza şeriat istedi diye vatan haini ilan edildi bu ülkede ya. Böyle bir şey olur mu ya? Şeyh Said'in ve Rıza'nın hain seçilmesinin tek sebebi şeriat istemesidir kardeşim. Şeriat istiyor adam ya. Ben diyor laiklik sistemini kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum kardeşim. Laiklikle bugün bana dünyada 5 tane ülke sayısına yönetilen, bana laiklik sistemde yönetilen 5 tane ülke say bak. Laiklik bu kadar iyi olmuş olsaydı 200 tane ülke laiklik sistemle yönetilirdi. Niye 5 tane yönetilmiyor ya? 5 tane sayamıyorsun abi. Ama sana diretildi. İngilizler diretti. Fransızlar diretti. İtalyanlar diretti.
Bak Erdoğan Suriye'ye girdi, bölgeyi alırken senin o CHP'nin atası da Suriye'den asker çekti zamanında. Bilir misin sen onları? Ben edebiyat ve tarihi bölüm mezunuyum. İyi araştırın. Bir tanesi askeri çekerken bir tanesi askeri soktu oraya. Anladın mı? Bak Erdoğan'ı Edirne'den Kars'a diyorsun. Bir tane satmış olduğu toprak yok. Ama CHP ve CHP'nin de bu ülkede nasıl topraklar, nasıl neler sattığını çok çok iyi biliyor bu halk. Bak bugün senin petrol yatağın Musul, Kerkük elinde olmuş olsaydı sen bugün petrolü 5 liraya kullanacaktın. Niye bunu konuşmuyorsun? Ha? Senin bugün petrol yatağını İngilizler kullanıyor. İngilizler, İngilizler. İngilizlere gidiyor. Almanya diyorsun, anne beni kıskanıyor diyorsun, bilmem ne diyorsun, cart diyorsun. Almanya'nın atası sana kalkmış BMW'yi, Mercedes'i, Volkswagen gruplarını kurmuş. İngiltere'ye gidiyorsun, Chrysler'ı kurmuş. Amerika'ya gidiyorsun, onu kurmuş. Senin ülken ne yapmış abi? Ülkende yapılan tek bir şey var. Rakı balık. Bir de sana son olarak şunu da söyleyeyim. Boğaz'ın en güzel yerlerinde açım diyen var ya, açım. Açım edebiyatı yapan hep CHP'liler oturur. Al bir git Boğaz'ı dolaş. Açım edebiyatını yapan, halkı galyana getiren, sokaklara dökmeye çalışan CHP'nin tayfası yapar bunu. Bak CHP ekibi yapar bunu ha. Ama git hepsi trilyonluk Boğaz'da yıllarda oturuyor hepsi. Anladın mı? Halkı galyana getirmek için kendi çocuklarını çıkarmazlar. Milletin çocuğunun başını yakmaya çalışırlar. İşte bu Özgür Özel tayfası. Ulan bu adamlardan bir ülkeye cacık olmaz. Bu adamlardan 100 yıldır cacık olmamış. Şimdi mi cacık olacak? O yüzden ben bilmiyorum. Ben bir Kürdüm abi. CHP'ye oy veren Kürt de Alevi de vallahi benim için ne Kürttür ne Alevidir kardeşim. Vermem abi. Ben celladına aşık yaşamıyorum ya. Ulan bugün Selahattin Eyyubi Kürtlerin atası değil mi kardeşim? Bugün Selahattin Eyyubi Cumhuriyet tarihinde yaşamış olsaydı o da vatan haini diye asılacaktı kardeşim. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yarın öbür gün CHP iktidar olsun, seni beni de asacak ya, bırakmayacak Hasan. Bırakmayacak kardeşim. Benim adım Murat bak. Murat adım kadar söylüyorum sana. Bırakmayacak abi. Niyeti bu. Niyeti bozuk. Bunların temeli bu. Temelinden böyle geldi bu adamlar ya. Bu adamlar temelinde toprak satan seni beni mi satmayacak? Bunlar temeli bozuk, temeli. Bunların temelisi yok. Adam Dolmabahçe Sarayı'nda en güzel yerde otururken Erdoğan saray yapmış. Erdoğan saray babasının adına yapmadı kardeşim. Orada kimleri ağırlıyor? Boğaz'ın en güzel yerinde oturan insanlar da belli. Değil mi? Orada rakı balık yapan insanlar da belli. Bitti. O yüzden sen Erdoğan'ı eleştirirken ilk önce geçeceksin. Kendi atanı da eleştireceksin. Öyle bir şey yok. Ama söylüyorum, son 100 yılın gelmiş geçmiş CHP'nin atası da dahil olmak üzere en başarılı iktidar kim dersen bana Erdoğan ve iktidarı derim ki bugün belki Demirtaş adını altın harflerle yazdıracaktı bu ülkede ama maalesef önü kesildi işte. Teşekkürler.